Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akşam yemeği için çok güzel bir tarifle geldim. Hem çok lezzetli hem pratik, oldukça kolay bir tarif. Fırında tavuk ve sebze yemeği hazırlayacağız. Tavuklarımı şu şekilde, tavuk göğsü şu şekilde gördüğünüz gibi doğradık. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Sosu için burada yarım yemek kaşığı salçam var. Bir yemek kaşığı yoğurdum var. Onu da ilave ediyorum. Bir adet yumurta. Şöyle bir miktar tuz ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar. Bir çay kaşığı kekik. Bir çay kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı un. Şöyle bir miktar zeytinyağı ilave edeceğim. 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Karabiber ve pul biber eklemenizi de öneririm. Ben kullanmadığım için şu an koymadım ancak tadının daha güzel olacağından eminim. Sosumuzu karıştırıyoruz. Başka sevdiğiniz baharatlar varsa onları da ilave edebilirsiniz. İsteğe bağlı. Sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben koymadım şu an ancak isteğe bağlı sarımsak da ekleyebilirsiniz. Şimdi tavukları ilave edeceğim. Şöyle elimle güzelce harmanlayacağım. Tavuğumuz hazır arkadaşlar. Bunu yaklaşık en az 1 saat buzdolabında bekleteceğiz. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Daha güzel olacaktır tadı. Burada doğramış olduğum şu şekilde gördüğünüz gibi havuçlarım var, patatesim var ve sirkeli suda bekletip güzelce yıkamış olduğum karnabaharlarım var. Onu da ilave ediyorum. Üzerine bir miktar tuz ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı kadar. 2 yemek kaşığı kekik ekliyorum. Ve bir miktar da yağ. Yaklaşık yarım çay bardağı. Güzelce karıştırıyorum sebzeleri. Karnabaharı fırında mutlaka denemenizi öneririm. Tadı gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben bir kere denedikten sonra artık vazgeçilmez tariflerim arasında oldu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra Tepsiye boşaltacağız. Evet, şu şekilde tepsiye boşalttık. Tavuklarımız buzdolabında 1 saat dinlendi. Çıkardık. Şimdi burada galeta unu var. Bir çay bardağı kadar galeta unum var. Tavuklarımı galeta ununa bulayıp tepsiye dizeceğim. Bu galeta ununun içerisine ufalanmış mısır gevreği de ekleyebilirsiniz. Normalde öyle yapıyorum ancak şu an kalmadığı için ekleyemedim. Bir miktar mısır gevreği de eklerseniz daha da güzel olacaktır. Şu şekilde. Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Önceden ısıtılmış fırında sebzeler ve tavuklar pişene kadar pişireceğiz yemeğimizi. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde servis ettim. Dilediğiniz sosla tüketebilirsiniz. Yanına da evde kendi yapmış olduğum ekmekleri koydum. Bunlar da gerçekten çok güzel oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Çok kolay, çok pratik oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında mutlaka bekliyorum. Seve seve cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.